Ver onun bir tanesini bana. Şeye soksana. Şeye soksana şunu. Öbürüne. Heh, onu sok oraya.
O rapala çıkıyor o zaman şeyden. Balığın dibine vuruyoruz ya.
Çıktı bacana.
Her taraftan balık, her taraftan balık.
Yetti gari.
Oh, martılar da peşimizdeler.
İyi iyi, yenecek kadar oldu bunlar. Şimdi çocuklara yaparsın bunları eve gidince. Oh mis.
Aa, bunları Seda yapmaz ya.
Yapmaz mı? Seda abla yapar. Kokmaz bu balık hiç. Kokmaz öyle. Balık gibi kokmaz yani. Ben temizlerim şimdi bunları.
Yapmış, beğenmemiş. Pezevenk.
Ha, bundan yapmış daha önce. Oh bak bu çok iyi işte. Tabii senin daha önce yakaladıklarınla kıyas edilemez ama. <laughs> Ya şurada yakaladığımız neydi arkadaş? Bilek kadar. Ha, bu da buraya atacak. Hep de yere burası zaten bu kızılın.